Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kağıt ipten supla yapacağız. Şöyle bir kağıt ipim var, açık hasır rengi. Bu yumak böyle ipi 4 tane yumağı, bunu bölüp 4 tane yumak haline getireceğiz. 3 tane ipi içinden yürüteceğiz çünkü. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Bir tane ipimin ucundan başlıyorum. Şöyle sihirli halka yaparak şu şekilde sihirli halka yaparak başladım. Burada bir zincir çekiyorum. Şu halkamın içine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle biraz daralttım halkamı. 6, 7, 8, 9, 10, 11 defa battım. Şöyle şunu yavaş yavaş çekeceğiz şu ipten. Dikkatle çekelim. Kopabiliyor bazen. Kağıt ip. Şöyle ortanın deliğini ne kadar küçültebilirsek. Şimdi 11 tane sık iğnenin hepsine ikişer defa batacağız. Ama buraya geçmeden önce şu 3 tane ipimizi, şu 3 tane ayrı yumaktan gelen ipimi alıyorum. Şu şekilde. Bunun arasına gelecek şekilde tutuyorum. Şimdi bir defa tutturursak kolay olacak. Şöyle. Birinciyi yaptım. İkinciyi aynı yere batıyorum. 2, Hemen şu yandakine geçiyoruz. 1 2. Hemen yandaki sık iğnemin başına 1 2. Böyle sırayla 11 tanenin 11 taneye ikişer tane batarak 22 tane ilmek sık iğne elde ediyoruz. Böyle bunu da arasından ipleri çok çekmeden şöyle normal bir şekilde ortayı da biraz çekip şurayı düğümleyeceğim. Çünkü açılma yapıyor. Bakın daraltmıştım, biraz yine genişledi. Orayı dikkatlice biraz daha çekip düğümleyeceğim. Şöyle her birine ikişer defa batarak tamamlıyoruz. Şimdi sonuncuya battım bir defa. Bir defa daha batıyorum aynı yere. 2. Şimdi direkt sıramıza devam ediyoruz. Ama sıramızı bilmemiz için şöyle şuraya bir işaret koyabilirsiniz. Ben şu alttaki ucu şöyle yukarıya çıkardım. Şurası başlangıç yerimiz belli olsun. Buraya bir işaretleyici koyabilirsiniz. Şimdi arttırma yok. Her birine birer tane batacağım. Artma yapmadan. Siz elinizin sıkılığına göre baktınız çekiyor, artmayı yapabilirsiniz. 3. Böyle bu sırayı her birine bir tane batarak artma yapmadan devam ediyorum. Üçüncü sıramız.
Sıramı tamamladım. 1, 2, 3. sıra. Buraya 6 battık. Ortayı sıklaştırdım, düğümledim. İpi bu tarafa aldım, başladığımız yer belli olsun diye. İkinci sıramı her birine 2 battım. Bu sırada artma yapmadım. Her bir ilmeği bir tane batarak yaptım. Şimdi bir tek bir çift artırma yapacağız. Şöyle bir tekten başlıyorum. Bir tek, yandakine çift batacağım. Bir çift, aynı yere bir daha battım. Hemen yandakine tek, onun yanındakine iki defa batacağım. Bir, aynı yere batıyorum bakın. 2, bu iplerimiz hep içinden yürüyecek. Bir tek, bir çift batacağım. Bakın. Bu sıramı öyle tamamlayacağım. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu şekilde tamamlayacağım. Bir tek bir çiftle sıramı tamamladım. Çiftle bitmemiz gerekiyor tekle başladığımız zaman. Şimdi iki tek bir çift yapacağız. Bir, iki tek ördüm. Hemen yandakine çift batacağım. Bir, aynı yere bir daha batarak çift yaptım. Bir, aynı yere bir daha batarak iki tek, üçüncüye çift batıyorum. Şimdi bu şekilde çoğalacak. Ben böyle ilerleteceğim. 2 tek bir çift, 3, öbür sırada 3 tek bir çift. Sonra bu arada marullanırsa arada bir sıra daha düz gideceğim. Artmadan. Yok sizin eliniz sıkı geliyorsa siz bunu her işte 3 tek bir çiftten sonra 4 tek bir çift, 5 tek bir çift bu şekilde devam edecek. İstediğiniz büyüklüğe oluncaya kadar bu şekilde devam edeceğiz.
Şimdi ben örgümü ilerlettim. 9 tek bir çift yaptım. Arada bir sırasını yine düz yaptım. Arada 7. sırada yine hepsini tek olarak yaptım. Artırmadım. Çok marullu olmasın diye. Şimdi bunun ütüsünü şu şekilde yapıyorum ben. Şöyle tersten çevirip şöyle yaparsak dümdüz olur. Şöyle ters tarafından bir ütü bastım. Şu ipleri burada, iplerimi 3 tane gelen ipimi burada kopardım. Kenar kısmını yapacağım. Dediğim gibi siz bunu ben 14 sıra yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ben 14 sıra yaptım. Santim olarak da şöyle 27 santim falan çapı. Ama siz bunu dediğim gibi hani 30 santim 40 santim yapmak istiyorsanız bu mantıkla daha ilerleyebilirsiniz. 10 tek bir çift, 11 tek bir çift batarak aynı şekilde istediğiniz büyüklüğe kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi kenar kısmını geçeceğim. Kenar kısmını göstereceğim, kenarını nasıl yaptığımı. Şöyle üst başına doladım. 2 tane, 1 2 tane atladım. Şuraya. Şöyle bir tane yaptım. 1 2 3 zincir çekip şöyle hemen dibine battım. Yine başına dolayıp aynı yere 1 2 3 zincir çekip şöyle hemen dibine batıyorum. Şöyle şu boşluğa batabilirsiniz. Yine arada zincir yok. Başına doladım. 3 tane zincir çekip aynı yuvaya battım. Aynı işlemi yapıyoruz yine. 2 ve 3. Şöyle 1 2 3 4'lü oldu. Bir tane daha yapacağım.
Şöyle bir tane daha yapalım. 3. Yine dibine battım. 3 zincir çekip şimdi burada bir tane zincirimi çektim ve 1 2 şöyle üçüncüye battım. Yine bir tane zincir. Bakın şöyle bu şekilde olacak kenarı. Bakın çok güzel oldu. Bu da biraz genişletiyor. Dediğim gibi siz bunu küçük bulursanız eğer bunu yine bir iki sıra daha fazla yapabiliriz. Şöyle yine başına doladım. Bir iki tanemi atladım. 2 3 arada zincir yok. Başına dolayıp yine trabzanımı yaptım. 2 3 zincir çekip hemen dibine battım. Yine başına dolayıp aynı yuvaya. Bunlar da yine çok sıkı, birbirine çok yapışık olmasını istemezseniz bunu da 2 değil de 3 tane atlayabilirsiniz. O ayarlamaları artık kendiniz yapabilirsiniz. Böyle. Burayı da yine beşli yapmazsanız dörtlü de olur. Bunları artık elinize göre ayarlarsınız. Bu şekilde bitireceğiz. 1 2 3. Yine aynı yere battım. Buranın daha büyük durmasını istiyorsanız başına 2 kere dolayarak çekip yapın. Aradaki 2 atladığımı da 3 atlayın.
Kenarının daha belirgin olmasını istiyorsanız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane olmuş. Şimdi bunu 1, 2, 2 tane atlayacağım. Üçüncüye şu şekilde batıyorum. Şöyle. Dediğim gibi şöyle birbirine çok girerse bunu 2 değil de 3 atlarız. Şunu bir 3 tane atlayayım. Burasını artık ayarlamak size kalmış. Elinize, sıklığınıza anlaşılıyor zaten, hemen ayarlayabilirsiniz. Böyle. Böyle bu şekilde tamamlayacağız. Videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.